Neye yarar? Dağların zirvesinde topladım bağ üzümü, yağmur suları ile yıkıyorum yüzümü. Karardı hava, birden göremedim düzümü, dert ortağım olmazsa bu hayat neye yarar? Yere düşen yapraklar kurudukça sarardı, sis sardı her yanımı, gök kubbesi karardı. Her satırda aşk yoksa sevgi neye yarardı? Dert ortağım olmazsa bu hayat neye yarar? Güllerin renklerinden açıveren almışım, dikenleri olmayan ağaçlarda dalmışım. Gönül kafesindeki peteklerde bal mısın? Dert ortağım olmazsa bu hayat neye yarar? İnce, zarif vücudun sürmelidir kaşların, şu ela gözlerinden dökülmesin yaşların. Nazarlardan korusun yazmadaki taşların, dert ortağım olmazsa bu hayat neye yarar? Köyümün güzeline serdim halı kilimi, ben havamdan almışım sevda yüklü ilimi. Başkasına yazarsam bağlasınlar dilimi, dert ortağım olmazsa bu hayat neye yarar? Alaaddin dedi ki geçmişimi silemem. Mevla ne ömür verdi işte onu bilemem. Birlikte ölüm yoksa uzun ömür dilemem. Dert ortağım olmazsa bu hayat neye yarar? Alaaddin Dursun.